Hop ulti. Bizimkiler aldı baronu. Harika. Hepinize selam dostlar. Ben Tao. Yone Sorunsalı'nın birinci bölümünde sizlerleyim. Bu sorunsalı benden o kadar çok istediniz ki Yone sorunsalı çek, Yone sorunsalı çek. Sonunda çekiyorum. Yone nasıl oynanır? Komboları nelerdir? Hangi eşyalar alınır? bir ve dokuz oyunu nasıl taşırsın? Hepsini anlatacağım. Karşımızda Illaoi var. Klasik cheese taktiği atıyoruz. Girdiğim ürünleri sağ tarafta görebilirsiniz. Yetenekler geldikçe anlatacağım. Komboları da öyle anlatacağım. Şu an yaptığımız şey şu. Adam ormancısına yardım etmeye gitti. Buraya geldiğinde arkasından gidip otomatik saldırı Q atacağım. Q'nun olayı şu. Otomatik saldırı sayıldığı için ölümcül tempo çalışıyor. Buradan saldırı hızı kazanıp adamı ya yarı can bırakacağız, flash'ını alacağız ya da öldüreceğiz. Hadi bakalım. Minyonları da kaçırmak istemiyorum ama işte yani adam gelmediği için minyonları almak zorunda kaldım. Şöyle bir tane daha Q attık. Totem attı o da oraya. Gelmek ister misin? Hadi gel. Şöyle tornado yükü toplamaya çalışıyorum. Hemen üzerine oynuyorum bakın. Geldim vurdum. Otomatik saldırı Q. Bir tane kaçırdık. Biraz geri çekilip attım Q'yu. Kule hasarı yememek için dedim ama yine de yedik. Biraz erken attım Ignite'ı ama yine de ölecek. E'nin olayı da şu. Basıyorsun, ileri doğru atılıyorsun. Bir hayalet forma bürünüp. Rakibe mesela hasar verdin verdin verdin. Geri döndüğünde gerçek hasar veriyorsun. Kesin öleceği zaman da adamın üzerinde bir işaret çıkıyor. Öyle de anlayabilirsin durumu. Şu anda bir level kaldı. Üzerime oynar mı? Kesinlikle Yone'nin level birini kullanın. Hani karşınızda Darius falan yoksa bu karakter sizi coşturacaktır. Oha, iki tane ruhum oldu, gördünüz mü? Hem orada hem burada. Gel üzerime hadi. Şöyle kolu keselim, altın gelsin. Bir tane daha çıkacak. Bir totem atacağım. Nidalee gelebilir. Şu anda iki sıfır olmuş. Halen bot lane'de gözüküyor. Bu adamın üzerine oynayacağım. Ölümcül tempo çünkü inanılmaz iyi. Bak şöyle bir E Q geldin. W attın. W'dan kalkan aldın. Otomatik saldırı atmaya devam ediyorsun. En son E'yi çekip yüz yedi gerçek hasar. Çok korkmaya başladı benden. Nidalee bir otuz saniye sonra burada olur. W attım. Kalkan geldi yine. Sanki öleceğiz gibi değil mi? Ben de öyle bir hissettim. Tamam. bin yüz altın olduysa base at kanka. Savaşçı çizmelerini aldığında bakın oyunda en yüksek saldırı hızını veren eşya bu. Yone coşuyor. Ölümcül tempo. Buradan gelen hareket hızı. Üzerine saldırı hızı. Sonrasında E'yi basıyorsun falan. Coşuyor çar. Tekrardan geldik gibi. Burada adamı öldüreceğime inanabiliyorum. Umarım öldürebilirim yani. Nidalee'ye güveniyor gibi diyeceğim. Nidalee de burada değil. Şöyle bastım ikinci yükümü alıp. Otomatik saldırı, otomatik saldırı, Q. Alamadık sanki ya.
Şöyle bir daha oynayacağım üzerine. Flash Q atacaktım ama menzilimiz yetişti zaten ve öldürdüm. Bakın Illaoi gibi bir karakteri bu şekilde kolayca kesebiliyoruz. Çünkü Illaoi bana bir tane vurmadan ben ona on tane vuruyorum. Saldırı hızım o kadar yüksek ki. Nidalee halen botta. Güzel, en azından bize gelmiyor. Tarih yükü çalıştıralım hemen. Ekstradan altın gelsin. Şöyle yolda yakalamayı deneyeceğim. Ultimiz bu. Rakibi çekiyor falan. Saldırı hızım çok yüksek. Burada öleceğime çok inanmıyorum. Şöyle bir flash Q. Bye bye. Flash Q'da bayağı havalı bir şey. Rakip ona tepki veremiyor. Devam ediyoruz. Nidalee geldi. Nidalee'yi keserim bence ya. Şöyle bir Q atsam. Bir tane kritik eşyası, bir tane vampir ağası aldım. Neden kritik aldın derseniz. Bakın normalde bu yüzde on beş ama şu anda yüzde otuz sekiz kritik ihtimalimiz var. Bu da pasiften geliyor. Ölümsüz kalkan yay alıp sonrasında ebedi kılıç alınca zaten inanılmaz bir güç patlamasını yaşayacağız. Takımımız komple fidliyor. Ya aynı zamanda bu videoda fidleyen takımı nasıl taşırsın onu da öğrenmiş olacaksın. Hadi bakalım. Can çalma önemli bir detay. Unutma. Hani orada mesela can çalmam olsa belki Nidalee'yi de keserdim. Şu an iki levelde fark atmışız. İkinci Q'yu attıysan şöyle rakibine oyna. Bak havada yakaladım. Otomatik saldırı Q, otomatik saldırı Q. Bir tane daha Q. Oo, harika oldu bu. Ben beklemiyordum böyle oynamayı. Yüksek saldırı hızının getirisini gördünüz mü? Q'larımız çok hızlı geldi. Adamı bir daha kestik. Bak neler yazıyor chat'e. Nidalee sağdan soldan mızrak atabilir. Ben bir tık tırstım. beş level bıraktık elemanı. Harika. Yone sorunsalı süper başladı. Şuradan geçmeyi deneyecektir. Totem attım. Bana gelme yazayım adama. Nidalee bir tık benden de kasılmaya başladı. Benim hatam hani orada ölmeler falan. beş bir bir, bir sıfır, iki sıfır bir. Bunlar da bot lane yapıyor çılgınca. Şöyle bir geldik abi. Burada bir Q alalım. Hemen geri çıkmaya başladı. Artık korkuyor benden tabii. Bir E Q atsam. Tam yetişeceği menzil bu. Ha, ulti attı çılgın. Bu adamı öldürüp öyle mi alsam vadi ya? Totem attı. Nidalee'yi de botta gördük. Ya buraya kadar altını bana kalmalıydı ama. Geldim vadiye alıyorum. Top lane'in canını az bıraktık. Mid lane'leri yok. Ormancıları ölü. Tam bir vadi zamanı. Bak şu an Illaoi'nin ultisi falan da yok. Kesin ölü şu an. Gittiğim anda öldüreceğim. Orman meyvesi bile almıyorum. Burada şuradan E'yi bassam, ulti atsam.
Öldü mü? Ben niye öldüm ya? Ez yazdı bir de. Oğlum bu çocuk çıldırmış ya. Buraya vadi açacağım. Zorlanmak istemiyorum. Bota falan inelim artık. Bakın gördünüz mü? yedi yüz yetmiş altın geldi. iki skor parası üzerine yüz yetmiş altın. Şimdi buradan da bir altı yüz altın alacağım. Bu da iki skor parası yapıyor. Vadi bir tane daha vursa harika olurdu ama maalesef vuramadı. Nidalee buraya gelecektir. altı yüz altın aldık. Bak üzerine milyonlardan da kasılıyoruz. Harika. Şurada bir yerde bekleyeceğim Nida'yı. Ezreal'a da gidebiliriz. Aa burada. Çok iyi mızrak atıyor çocuk ya. Öldü mü? Ölmedi. Ya çıldıracağım ama ya. Burayı ittirmem bir tık saçma ama rakibin ormanına dönmek istiyorum. İllo'yu midde gördük. Karşıma Ezreal gelecek. Gelsinler bakalım, keselim onları. Ulti attım. Q. Bye bye. Ulti dediğim çok kötü bu arada. Çünkü Yone'nin ultisini tutturması çok zor. Adamı ne hale getirmiş. Reportlayın şunu dedi. Bu kuleden de bir üç yüz altın alacağız. üç yüz değilmiş bu arada. Bu kule yüz altın veriyormuş. Sanırım ortadaki ikinci kule o kadar altın veriyor. Bu niye hasar yemiyor lan?
Ölmedi. Abi inanamıyorum, ölmedi. Bak on altı dakikada üç tane eşyamız var. Yasuo daha mitik eşyasını bile bitirememiş. Illaoi hariç kimse fidlememiş bu oyun. Şöyle bir oynayacağım buraya. Gel lan buraya. Agresif gelirse bilin ki yanında birisi vardır. Göreceğiz. Geldim kuleye alıyorum. Rakip seriye bağladı. üç yüz altın buradan aldık. Nidalee'nin geldiğini görmüşsünüzdür herhalde haritada. Şöyle bir totem atalım. Ulti Q öldü. Öldü. Ebedi'nin güç patlaması harika değil mi? Ya buna da bir şey yapamazdım artık. Flash Ignite atıyor, ulti atıyor. Geldim, burada bir fight oluyor. Oo, Ezreal yeteneğini kullandı. Bye bye. Sen de öldün. Sana bir ulti atsam. Penta mı yoksa? Aa, oradaki ölmüş. Gel buraya gel. Benden hızlı koşma ama ya. Ben buradan bota iniyorum. Nidalee geldi. Bye bye. O P yazıyor. <laughs> on bir skorlu Nidalee'yi bir anda bayılttık. Buradan da bir altı yüz altın alalım. Paramıza para katalım. Üf, küfürler uçuşuyor chatte. Bak ben oynamasam cidden bu oyunu kaybederdik. dokuz defa ölmüşler. yedi defa ölmüşler. Rakip base atıyor. Artık ama Nidalee'nin şu an şeyi var. Söyleyeceğim, Zhonya'sı. Ulti mi atsam burada ya kaçmak için? Bu niye bu kadar hızlı oğlum? Takım baron alabilirdi. Hepsi bendeyken. Bekleyeceğim. Burada Swain'i keselim. Tek başına geliyordu en son. Swain halen gelmeye devam etmiş. Yani ölmeyi de hak etti. Ucundan kaçırdık adamı. Bizimkiler baron alabilir. Almıyorlar.
Çok güzel kasıldık. Base'imizi atalım. Bu oyun birazcık sanki büyü direnci de lazım değil mi? bir, iki, üç tane A P vuran çar var. Ezreal'ın da W'su ultisi A P vuruyor. Bunu bitirdim. Aslında Dominik falan da alabiliriz ya. Ya da mahvolmuş. Ben bir Dominik almak istiyorum. Bakalım ne kadar işe yarayacak. Bak bu tank. Bunda bu var. Bunda bu var. Bu da Zhonya çıkıyor. Geldim Ejder'e başlayacağım. Nidalee burada bir yerde olabilir. Hatta şuraya bir totem bırakalım. Gelmeye başlıyor bakın. Şuradan iki Q alıp sonra Nidalee'ye dönmek ne kadar mantıklı. Burayı biliyor lan sanki. Bye bye. Harika. O Ezreal. Flash'ını da aldık. Güzel. Şurada birazcık iyileşeceğim. Sonra Illaoi'yi atlayacağım. Ve Illaoi'yi öldüreceğim. Üzerindeki işareti fark ettiniz değil mi? O çıktıysa kesin ölüyor. Zhonya'sı falan yoksa. Geldim, kulelerini alıyorum. Karşıma kim gelecek? Şu an kimse gelmiyor. İkisi orada zaten. Belki Nidalee'yi yolda yakalarım ya da Swain'i. Şöyle geldim. Bir tane Q. İkinci Q. Zhonya'sını bastı. Öleceksin her türlü. Ben seni yakalayacağım şimdi yolda. Bay bay. Takıma Baron'u al dedim. Ben bir base atacağım. Arkadaşlar base attırmadılar. Burada onları bir defa daha keselim hadi. C C chain'i aldı beni. Hop ulti. Bizimkiler aldı Baron'u. Harika. Hakikat. Bana bir şey yapamazsın dostum. En son bir base atıyorum şimdi. Daha yeni atamadığımız base'i. İllo ile Yone ezilmiş yazıyor. <laughs> Oğlum adamlar iyi çıldırdı. Bu oyuna benim önerim bir tane büyü direnci eşyası olur. O da ruh gömleği muhtemelen. Ama ben bunu yapmayıp bir tane fani hatıratı alacağım. Çünkü karşıda bu iyileşiyor, bu iyileşiyor, bu da iyileşiyor. Fani hatıratıyla ilerleyelim. Ama ruh gömleği alırsanız kesinlikle ölmezsiniz. Onu da söyleyeyim.
<clears throat> Bizim gençler bayılıyor. Şu red buff'ı alıp olaya bir el atacağım. Bakalım burada hasarımız ne kadar coşmuş. Hep beraber görelim. Şöyle geldim Nidalee'ye. Ulti. Bye bye. Buradan da Swain'e gideceğim. Adamları farmlıyoruz. Böyle bir Q-fly. Aa, yapamadım lan. <laughs> Neredeyse Ezreal'da kesiyorduk. Güzel. Oo, o hareket ama biraz fazla kaçmadım Ezreal. Dal kalkan yayımız varmış. Flash Q. Flash Q ne? Ben niye sürekli Flash Q diyorum? <laughs> En sonda oyunu ufaktan bitiriyoruz. Yone sorunsalının birinci bölümü gayet güzeldi. Fidleyen takımla bir güzel taşıdık. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız hep beraber görelim. Yone ile S artı kazandık. yirmiye altı iki oynayıp elli dokuz bin hasar vermişiz ve on dokuz bin altın kasmışız. Bakın şu elemanla bu elemanı topluyorsun. Hatta şununla şunu toplayın abi. Kaç yapıyor? on sekiz bin beş yüz, hadi altı yüz diyelim. İkisinin toplam altını benim kadar yapmıyor ve hasarları toplayalım bir. on, yirmi, otuz, kırk. Şurası kırk sekiz desek. Hadi kırk dokuz desek. elli altı bin vurmuş abi. Tüm takımımız elli altı bin vurmuş. Biz elli dokuz bin vurmuşuz. Harika bir oyundu. Illaoi de beş on üç iki oynamış. on bin hasar verebilmiş sadece. Adamı zaten içinden geçtik. Normalde bu oyunu Nidalee, Nautilus ve Swain üç kişi taşıyabilirdi. Ezreal da arkadan hasar atardı ama biz Yone sorunsalıyla buna müdahale ettik ve kazanmasını bildik. Rakip çok iyileşiyorsa mesela Swain iyileşen bir karakter ultisiyle ağır yara alabilirsiniz. Ama birazcık tank olmak istiyorsanız sonuçta bunların hepsi A P vuruyor. Bir tane ruh gömleğini mutlaka çekin. Bu da tanklaştırıyor sizi ama ruh gömleği daha da tank yapacaktır. Rakipte çok bir ağır yara göremedim. O yüzden belki kanoslamış da alabilirdiniz. Size kalmış. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa like atıp abone olmayı unutmayın. Bu yıl yüz bin abone olacağız. Sonraki sorunsalda ne gelsin yorumlara yazın. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Hoşça kalın. Tao kaçar. Bay bay. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Bay bay.